Pürülan, balgam, dispne, iki taraflı ronküs. Evet. Nasıl bir zatüre böyle bir döküntüye neden olur? Evet. Olay yeri inceleme. Saksı zamanı. Hadi bakalım yakalayalım şu katili. Tempo.
Lejyonella.
Lejyonella.
Lejyonella demek sanayi tipi klimalar, kongre merkezleri falan demek. Yani çocuk daha 13 yaşında. Oralarda ne işi var?
Biz yine de idrarında Lejyonella antijenine bakalım.
Mantar enfeksiyonu.
Mantar. Mantar enfeksiyonu.
Klamidya pnömonisi.
Mehmet Ali, çocuk daha 13 yaşında.
Evet, işte 13 yaşında çocuk ergen.
Evet. Bence de. Sormak lazım. Bu kadar mı? Hı? Saksılar, sallayın saksıları. Hadi.
Hocam, peki ya tersten düşünürsek?
Tersten. Heh, diyorsun ki önce döküntü oldu. O zatürreye neden oldu. Güzel.
Kene ısırığı ve riketsiyya diyorum.
Eğer öyle olsa döküntüler daha püsküler olur ha?
Her zaman değil. Ayrıca sadece ve vücudunda tek bir yerde döküntü var. Yani uyuyor.
Lyme hastalığı da olabilir hocam.
Lime. Lime. Evet. O zaman sıvı desteğine devam. Sefuroksimi kesmeyelim. Döküntüden biyopsi alıp bakalım. Hikaye, hastanın hikayesini iyice, tekrar, detaylı bir şekilde alıyoruz, tamam mı? Zorlu bir katille karşı karşıyayız. Olay yeri inceleme. Hadi bakalım. Ha, bu arada buna neyin sebep olduğunu bilmesek bile şu 13 yaşındaki ergen arkadaş acaba aksiyon yaşıyor mu? Onu bir öğrenelim bence. Ben merak ediyorum. Ha? Emre, sen bak bu işe. Bu aralar aksiyon işlerinde bayağı aktifsin.
Seve seve hocam.
Anneciğim dur şu yastığını düzeltelim. Heh, tamam.
Yahu ellemesene çocuğu. Hali yok kafasını kaldıracak.
İki büklüm mü yatsın çocuk?
Ha sen bu kadar düşünüyordun da bu çocuğu neden bir haftadır doktora götürmedin acaba?
Sen yanında olsaydın da sen götürseydin.
Ne yapayım? 40 yılın başı şehir dışında işim çıktı. Çıkmaz olaydım.
Hı hı, 40 yılda bir. Ya sen kaç aydır almıyorsun bu çocuğu biliyor musun?
Ya ne alakası var ya?
Merhaba. Zeynep ben.
Merhaba Emre ben de. Oğlunuzla ilgilenen doktorlar biziz.
İyi de Hekimoğlu ilgilenecek demişti İpek Hanım bana.
Evet, zaten öyle. Biz Hekimoğlu'nun ekibindeniz, beraber çalışıyoruz. Her şeyi yakından takip ediyor. Merak etmeyin.
Peki şimdi niye geldiniz?
Döküntünün iltihaplı kısmından örnek alacağız.
Neden?
Ya ne yapacaksın Cemil? Çok mu anlıyorsun da karışıyorsun?
Ha doğru. Senin gibi hiçbir şeye karışmayıp çocuğu bir hafta bekletmek gerekiyor, öyle değil mi? Öylesi daha doğru yani.
Böyle yaparak ne geçiyor eline senin?
Biz kene ısırığı var mı yok mu ona bakıyoruz. O yüzden alıyoruz örneği de.
Ali'cim, yakın zamanda pikniğe falan gittin mi? Ya da açık bir alanda futbol falan oynadın mı?
Yok. Benim zaten sporla aram pek iyi değildir.
Yeni bir yerlere gittin mi peki? Yani daha önce hiç gitmediğin.
Arkadaşlar bakın biz bunların hepsini konuştuk. Hepsini tek tek İpek Hanım'a anlattık. Herhalde çocuğumuzu başıboş sokakta bırakmıyoruz. Yani en azından ben bırakmıyorum. Anası bırakıyorsa bilemem.
Sen ne zaman görüyorsun ki çocuğunu?
Şimdi benim bir şey daha sormam lazım ama bu biraz hassas bir konu. Cinsel olarak aktif olup olmadığını öğrenmemiz lazım.
Çüş!
Bu çocuk 13 yaşında biliyorsunuz değil mi?
Ya şuradan İpek Hanım'ı arasana ya. Yeter artık ama ya. Bu nedir be?
Sinirlenmeyin lütfen. Bakın bizim her şeyi göz önünde bulundurmamız gerek.
Ya bırakın Allah aşkına, saçmalıyorsunuz. Ne dediğinizin farkında değilsiniz.
Bakın beyefendi.
Hayır. Yok öyle bir şey. Kız arkadaşım da yok zaten benim. Olmadı öyle bir şey.
Ali'cim. Tamam bak biz sana inanıyoruz. O zaman şöyle yapalım, tekrar tomografi çekelim, akciğerlerine bakalım.
Üçüncü kattaydı değil mi? Ben de geliyorum.
Evet, 3. katta sağ...
Kusura bakmayın, üçüncü katta ama tıbbi personel hariç kimseyi alamıyoruz. Aile giremiyor. O zaman biz hazırlıkları yapıp seni almaya geleceğiz, tamam mı? Geçmiş olsun.
Niye öyle dedin adama?
Ya ne yapsaydım Zeynep? Çocuk orada hasta, bunlar başında kavga ediyor.
Haklısın. İyi yaptın.
Ha.
Gerçekten iyi yaptın. Ya öyle anne baba oldular diye insanın her şeye hakkı olmamalı.
Şaşırdım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.